Parfüm veren çiçekler. Bazı bitkiler böcekleri kendilerine çekmek için çok ilginç bir yöntem kullanırlar. Onlara bir parfüm sunarlar. Güney Amerika'da yaşayan bu orkide türü yapraklarında özel bir parfüm üretir. Bu parfümün müşterisi erkek arılardır.
İnsanlar da güzel kokmak için parfüm kullanırlar. Oh, ne güzel kokuyor.
Arılar da tıpkı insanlar gibi güzel kokmaya özen gösterirler. Bir arı orkide çiçeğinden parfüm almaya geldiğinde çiçek polenlerini arıya verir. Nasıl mı? Şimdi dikkatlice izleyin. Parfümün bulunduğu yerin girişi çok kaygandır. Erkek arı buraya geldiğinde yerinde duramaz ve kayar. Hop! Kurtulmak için çabaladıkça sarı renkli polene temas eder ve polen arının gövdesine yapışır. Polenler dişi çiçeklere ulaştıktan bir süre sonra ortaya tohum çıkar. Tohum, bitkinin soyunun devamını sağlayacaktır ve her tohum Allah'ın yaratma sanatının birer örneğidir. Her şeyin yaratıcısı olan Yüce Allah, Kur'an'da tohumun yaratılışına şöyle dikkat çeker. Şimdi ekmekte olduğunuz tohumu gördünüz mü? Onu sizler mi yetiştiriyorsunuz, yoksa yetiştiren biz miyiz? Eğer dilemiş olsaydık, gerçekten onu bir ot kırıntısı kılardık. Uçan tohumlar. İzlediğiniz bu çiçeklerin tohumları etrafa uçarak yayılır arkadaşlar. Bu beyaz yumakların her birinin altında yaklaşık 100 tohum vardır.
Bu tohumların uçabilmesi için özel bir uçuş sistemi bulunur.
Aa, ne kadar güzel uçuyor. Sanki bir paraşüt.
Bu paraşüt öyle etkilidir ki hafif bir esintide bile tohumların gökyüzüne doğru süzülmelerini sağlar. İzlediğiniz minik helikopterlerin her biri birer tohum taşır. Tohumun büyüklüğü, kanadın uzunluğu ve şekli mükemmel bir uyum gösterir. Bu sistemde paraşüte benzer. Paraşütü tasarlayanlar akıl ve bilgi sahibi insanlardır. İnsanların paraşütlerinden çok daha etkili paraşütler kullanan çiçeklerse yalnızca birer bitkidir. Bu bitkilerin hiçbiri akıl ve şuur sahibi değildir. Ancak Allah'ın benzersiz yaratması sayesinde bu bitkilerin tohumlarında mükemmel birer paraşüt bulunur. Kanatlı tohumlar.
Gelin şimdi Amazon ormanlarına gidelim. Üf, burası da ne kadar sıcak. Hiç rüzgar da esmiyor. Burada tohumların uçması çok zor olmalı.
Evet, bu sıcak ve rüzgarsız havada tohumların uçması çok zordur. Bu yüzden buradaki ağaçlar tohumlarını başka yerlere göndermek için mükemmel kanatlar kullanırlar. İzlediğiniz kanatların hemen altında ağacın tohumu bulunur. Bu kanatlar en küçük bir hava akımında tohumları çok uzak mesafelere ulaştırabilir. Böylece tohum ait olduğu ağaçtan çok uzaklara yol alır.
Helikopter kullanan bitkiler. Bazı ağaçlar tohumlarını uçurmak için helikopterleri kullanır.
Bakın bakın, tohumlar kanatlar sayesinde nasıl da havada süzülüyor.
Eğer bu pervane biraz küçük olsa tohum yere düşerdi. Ancak tam olması gereken büyüklüktedir. Tohumun ağırlığı da pervanenin taşıyabileceği kadardır. Bazı helikopterler daha fazla pervaneye sahiptir. Ve kullanılan sistem insanların kullandıkları sistemle aynıdır. Amerikalı araştırmacı Sikorsky, ilk helikopteri bu tohumlardan ve onların uçuş sistemlerinden etkilenerek icat etmiştir. Tohum, pervanesi sayesinde çok uzaklara gider. Böylece ağacın neslinin devamı sağlanmış olur. Hiçbir akla, hiçbir bilince sahip olmayan, tahta bir gövde ve yapraklardan oluşan bir ağacın mükemmel kanatlar yapması bir mucizedir.
Böylesine mükemmel özellikler tesadüfen oluşabilir mi?
Böylesine mükemmel tasarımların tesadüfen oluştuğunu iddia etmek olabilecek en büyük akılsızlıktır. Şüphesiz bu ağaçları, ağaçların tohumlarını ve tohumları taşımak için yapılmış olan hava taşıtlarını Allah yaratmıştır. Bir Kur'an ayetinde Yüce Allah şöyle buyurur: Sizin ilahınız yalnızca Allah'tır ki onun dışında ilah yoktur. O, ilim bakımından her şeyi kuşatmıştır.